Bebek asker ne yapıyorsun burada? Niye beni cips makinesinin önüne getirdin? Cips mi istiyorsun yoksa?
Cips istiyorum, cips istiyorum, cips istiyorum, bir de şeker istiyorum, bir de çikolata istiyorum, bir de sakız istiyorum.
Lan oğlum tamam hepsini istiyorsun da yani sen dilendiğin paraları çıkar bakayım.
Ee, amca dilen al.
Bu para mı oğlum? Bu süt kovası ya. Hatta süt olduğu bile kesin değil yani. İçinde beyaz.
Amca adamın biri geldi, ben çiftçiyim dedi, para veremem dedi, kova süt bıraktı gitti.
Sen oğlum dilencilikten süt mü kazandın ya?
Vallahi bir kilo süt kazandım amcacım.
Helal olsun, helali hoş olsun. Al sana süt.
Aa, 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 aa.
Al sana.
Amca niye dövüyorsun beni? Of ya.
Seni var ya döve döve şehrin en fakir çocuğu yapar ona göre.
İstemiyorum, ben bir fakir olmam, olmayacağım.
Yani baksana şimdi yani şuradaki yirmi beş kuruş Lay's'lerden, Crunch'lardan ne bileyim işte raftan alamıyoruz şeyden. Çünkü sen dilenirken para yerine süt aldın.
Ya al ya al al istiyorum.
Alamıyorum maalesef. Gel içeride daha ucuz şey var. Merhaba Fakir Bey.
A- amca ya şu mikrofona yaklaş ya.
Mikrofon ve de mikrofon ve de mikrofon. Aa sakız var yirmi beş kuruş. İster misin?
Sakız, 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 sakız.
Al, al bir tane sakız bak şu ucundaki pembeyi al.
Aldım. Nam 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 nam.
Lan oğlum beni fakir amcana rezil edeceksin ya.
Aa!
Öyle gerizekalı mi?
Ya amca ya niye sesini kesiyorsun? Niye konuşurken sesin kesiliyor ya? Uf, korkutmak için mi yapıyorsun beni ya?
Kerizsin çünkü de o yüzden. Allah Allah çocuğa bak ya.
Arda. Aa fakir amca bak. Nam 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 nam.
Ya rezil etme beni fakire, beni rezil etme diyorum sana kaç kere.
Aa! Of ne yap?
Fakir ya kusura bakma benim oğlan biraz gerizekalı. Benim oğlan dediğim de benim yeğen ya. Bu aslında keriz komiserin çocuğu da ben bakıcılık yapıyorum buna değil mi lan?
Ne diyorsun babamın benim? Sensin keriz, domuz komiser.
Ne diyorsun gerizekalı asker?
Ah, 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 ah. Özür dilerim, özür dilerim.
Dur bakalım başka şey var mı diye bakalım sana. İsot ister misin lan Adanalı gibi?
İstemem, istemem, istemem.
O zaman sana o zaman atıştırmalık portakal ay al.
Bana ne, bana ne istemem.
Ne, ne istiyorsun oğlum o zaman? Al sana kuru fasulye alayım.
Çikolata sakız, çikolata sakız, çikolata sakız, çikolata sakız.
Kuru fasulye, kuru fasulye.
Dinamit olur.
Lan o, onu yiyemezsin ki. Gidersin bir yeri patlatırsın. Ondan sonra Kemal komiser bu çocuğa terbiye verememiş.
Aa, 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 of ya amca.
Her yeri patlatıyor derler. Ben de seni böyle derim işte.
Aa, dinamit sakız çikolata, dinamit sakız çikolata.
Tamam yeter yeter. Ke fakircim yani ilk bir tane sakız aldık. O da veresiye olsun yirmi beş kuruşa olur mu? Valla Kemal Bey benim zaten derdim başımdan aşkın, sen bana gelmiş veresiye diyorsun. Allah Allah ne olmuş ki ya?
Bilmiyorum amca, herhalde karısına basmışlar.
Bakayım. Ee, fakirciğim, fakir bey ne oldu? Neden derdiniz başınızdan aşkın? Ya duymadın mı? Apartmanda benim karımı kaçırdı ya. Onları yakala, ben sana bedava sakız çikolata veririm ya. Ha?
Aa, bedava pasta, bedava sakız, bedava pasta, bedava pasta. Aa, ne?
Pasta yok. Pasta yok.
Aa, aa. Dövme beni ya.
Hadi gel gidiyoruz. Bedava sakız ve çikolata. Apartmandaki kerizleri avlamamız lazım.
Ben ödememi önceden alırım. Oba, sırtladım amca bak.
Oğlum koskoca makineyi nasıl götürüyorsun? Yerine bırak lan onu.
Kaçıracağım, kaçıracağım. Şurada hemen şöyle koyalım.
Hayır.
Ay, ay.
Hayır. Salak mısın? Onu koysan bile alamazsın ki. Bak şöyle.
Aa, içinden aldım bak. İçinden şimdi hop. Nyam nyam nyam. Aa, aa.
Ağzında bir de gargara yapıyor cipsi ya. Cips öyle mi yenir?
Dur dur, tam yemedim amca.
Ya oğlum salak. Bu kadar yemesi beni de acıktırdı. Arkadaşlar bu arada Allah'ı ve Atatürk'ü seviyorsanız inşallah kanala abone olup videoyu beğenirsiniz. Amin.
Amin. Hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim.
Amca vallahi karnım doydu ha. Çikolatalarımı bir tane Bounty, bir tane Snickers yedim vallahi.
Öyle değil, öyle değil. Bak ben şimdi yolda giderken sana söyleyeceğim. İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Biscoff Faravla, bir tane Doritos Çubun. Oh, thank you.
Yaşasın. Rezil Araplardan biri oldum.
Sensin rezil Arap. Gel gidiyoruz. İşte fakirin bahsettiği apartman burasıydı. O
Ya amca ben buraya girmem, çok korkunç.
Girmiyor mu?
Girmiyorum.
O zaman kapısını kapattık. Hadi bakalım. Bedava ne sakız var ne çikolata.
Aa, şaka yaptım. Girelim girelim girelim.
Geç bakalım. Gel lan, kendin gireceksin.
Aa.
Hadi bay bay.
Aa, amca gel, amca gel.
Tamam lan, şaka şaka şaka. Bakalım sandıkta ne var?
Oba.
Oo vallahi billahi tilla olduk ya bu silahların.
Bunlar yeter diye aslında amca.
Bu yeterdi aslında. Oo. Şirek, o elini indir. Önce o elini indir.
İndirmezsem ne olur lan?
İndirmezsen ben indiririm lan şimdi.
Topuna sıktım amca.
İndirmezsem ben elimi indiririm lan şimdi.
Bak lan beni taklit ediyorlar. Görüyor musun Şirek?
Amca topuna sık, topuna sık, topuna sık.
Topuğuna sık, topuğuna sık. Vur şunu. Aa, ne oluyor lan? Oğlum dondum la.
Amca kendine gel, çabuk kendine gel amca. Shrek.
Bir şeyler oluyor bana. Bana bir şeyler oluyor.
Amca Shrek dongunu çıkarttı, seni dondurdu amca, ölüyor musun yoksa?
Ah, son anda kurtuldum ya vallahi. Ne yaptın oğlum? Sen bir şey yaptın kesin.
Yapmadım ben Shrek abi, senin gözüne ışın attı, böyle bir ışık geçti, sen donu verdin.
Tamam sus lan, sus lan. Geç şuradan gidelim.
Buraya girme, buraya girme amca, buraya girme. Aha!
Oğlum bu ne? Kendini kapatmış bu.
Ali! Ali ne yapıyorsun orada?
Bu keriz mafya Ali buraya kendini kapatmış, bir de İsot var önünde. İsot'a ulaşmaya mı çalışıyor?
Bilmiyorum ki amca, bizden korunmak için de kendi sak. Oo, L C D televizyon da koymuş oraya. Buraya girmemiz lazım amca.
Burası mafyatik bir hapishane ya. Kesin Mira'yı da kaçırmıştır bu. Babaannesini de kaçırmıştır.
Aa, baksana bütün pislikleri buraya döşemiş amca.
Al bakayım, al bakayım. A W P ile no scope atıyorum bunlara vallahi.
üç yüz altmış no scope mu malca?
üç yüz altmış no scope, rüzgarı dövme scope.
Oba.
Lan bebek asker.
Efendim malca, burada gereksiz silahlar var.
Adam ol. Aklını alırım. Bizim zaten yeterince silahımız var aslında. Oo.
Geberin. Hop bidik bebek asker zıplıyor. Hoppala.
Hoppa.
Hopa.
Hoppa. Türk vuruşu, Türk uzaktan vuruşu, Türk namlulu vuruşu.
Türk lazeri.
Türk atlayışı.
Ben yapamıyorum, bana da öğret.
Gel gel gel.
Ya amca beceremezsem öleceğim.
Keriz asker buraya gel. Atlayacaksın sadece kendine inan.
Aa, oh, atladım.
Atlayamasaydım böyle dayağı yerdin işte.
Aa, aa, o vurma tamam ya.
A, aç lan şurayı. Hadi beraber dalıyoruz. üç iki bir başla. Al lan, al lan.
Şlak şlak şlak. Ovliya ovliya. Oğlum bakalım oğlum. Şöyle tut bakalım. Aa, arkadan dövüyor beni. Hayır, arkadan vermeyeceğim.
Oha, arkadan mı dövüyor? Ar- arkadan vermemek mi? Lan var ya sen iyice cozuttun bebek asker ya.
Amca sen hep arkadan veriyorsun ya.
Arkadan vermeyen kalmasın. Bas şimdi asansöre, çıkalım yukarı.
Sana bastığım gibi amca.
Mira'ya bastığım gibi.
Louis. Şöyle öldür bunları amcacığım.
Pink Guy gibi mi bunları öldürelim?
Louis. Öldür bunları amca. Tamamdır. Şöyle silahlarıma bakayım bir tur.
Hadi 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 vur şunları.
Tamam.
Ne silahlarına bakıyorsun?
Am
Ona zaman yok.
Şöyle hızlı olma, hızlı olabiliriz amca. Bak, oh!
Ne diyor? on artı üç kaç eder? Arkadaşlar benim matematiğim çok kötü. Bu keriz askerde kesin derslere girmiyordur okuldayken. O yüzden lütfen soruyu siz cevaplayın.
Evet. Kaçıp internet kafeye gidiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar.
İnternet kafede ne oynuyorsun?
Ee, ne oynuyorum?
Barbie giydirmece mi, LOL mü?
Lo Lost Ark oynuyorum amca.
Ulan sen, senin var yayıncıdan eklenip oynadığın değişik oyunları döverim.
Aa! Aa! Oh!
Şimdi etkileneceğiz.
Ah! Oh! Ah! Aşağı vur amca biraz.
Keriz ya. Neyse ce-, yorumlar gelmiş, cevap on üç diyorlar, bakalım.
Baba anahtarı aldım. Aa, buraya koydum.
Tepegöz'ün tuttuğu anahtarı aldık. Ya oğlum kır geri başka yere götür yani. Aptal mısın ya?
Aa, amca bak buraya da saklanmışlar.
Onları vuramamışsın sen.
Ama amca vurmaya çalıştım, görmedim, görsem vururdum.
Dur bakayım, burada alevler falan var. Çok dikkatli geçmemiz lazım buralar.
Hop atladım amca, sen de atla.
Hoppa. Hoppa, buradan da böyle lan, az daha geçemiyorduk ha.
O zıplayalım, zıpladık, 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 zıplayalım.
Hoppa, ben kestirmeden gittim. Senin de kapını kapat kapatamadım.
Ayık ol amca.
A, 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 ayık olun bence.
Aa, amca çabuk kapıyı aç.
Gel bakalım buraya Ke- Keriz, Keriz Ali.
Kerizi götürelim amca.
Bunu şimdi hapse tıkmam gerekirdi ama şimdi bunun tanıdıkları falan vardır dışarıda. Bu hemen hapisten çıkar. O yüzden tıkamıyoruz.
Geber.
Yapma lan yapma oğlum. İnfaz kurumu muyuz biz? Açık kapalı ev cezaevi. İnfaz kurumu.
Amca beni döversen seni döveceğim.
Allah Allah Allah.
İşlemiyor amca, sıra bende, al bakalım, al bakalım, al.
Arkadaşlar Allah'ı Atatürk'ü seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenin. Ayrıca sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. O zaman hoşça kalın, görüşürüz ve de bye bye.
Bay bay.